Şimdi başlık, alt başlık, slide nedir? Tam ve nasıl oluşturulur? Tam da ona geldik efendim. Şimdi bakınız. Burada başlık Gaziantep ve Gaziantep Kalesi de bizim slaytımızın ismi. Ben buraya, evet, şuraya yazıyorum Gaziantep diye. Bakınız Gaziantep diye yazdığım zaman buraya sahneye ekle geldi ve ekliyorum. Şimdi bu benim rengini de değiştireyim. Bunları ayrı ayrı anlatacağım zaten. Şöyle mavi bir şey olsun hatta. Evet. Bu benim Gaziantep'le alakalı ilk sahnem. Ama Gaziantep Kalesi'ni anlatmadan önce ben Gaziantep'i göstermek istiyorum. Daha sonra da alt başlığında Gaziantep Kalesi'ne inmek istiyorum. Yani benim kurgum bu şekilde. Yani burada size başlıkların ne olduğunu ve nasıl olduğunu anlatmak adına aslında bunu anlatıyorum. Şimdi Gaziantep'in altına o zaman bir yeni alt grup oluşturuyorum. Burada varsayılanı da değiştirmişim. Evet. Alt grup oluşturuyorum. Bunun ismi de Gaziantep Kalesi. Bakınız daha şunu da değiştireyim. Şuraya. Gaziantep Kalesi'nin alt grubuna genel bilgiler isminde şunu da varsayılan yapayım çünkü siyah yapmışım yanlışlıkla. Evet, bakınız Gaziantep ve Gaziantep Kalesi diye bir alt başlık yaptım. Ve Gaziantep Kalesi'ni de biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Mesela bir burcunu veya işte duvarını, onu daha özel anlatmak istiyorum. Kale duvarı diyorum. Duvarı. Buna da genel bilgiler diyorum. Bakınız buradaki yapı şu. Başlık Gaziantep ve Gaziantep'le ilgili ben sayısız burada slide oluşturabiliyorum. İstediğim kadar slide arda arda koyabiliyorum. Ve burada Gaziantep'le ilgili genel anlatımlarımı yapabiliyorum. Daha sonra detaya ineceğim zaman da Gaziantep Kalesi ve oradaki slaytlarımı ekliyorum. Bunu şöyle anlatmak daha doğru olur. Şuraya da Gaziantep Kalesi yazalım. Evet. Bunu şöyle anlatmak daha doğru olur. Burada bir çizim yapıyorum hemen. Gaziantep Kalesi dediğimde ise bu slayta gelmek istiyorum. Ama kale duvarına geldiğim zaman ise burada tekrar oraya gidiyorum. Şuradaki kale duvarını kastediyorum. Evet. Bunu da hatta şöyle Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi en baştan beri gelirsek, play'e basıyorum. Evet, İstanbul'da kalmışız orada. Gaziantep geldi. Tekrar ileriye basıyorum. Gaziantep Kalesi'ne geldik. Tekrar ileriye basıyorum. Ve Gaziantep Kale Duvarı'na geldik. Yukarıda gördüğünüz gibi Gaziantep, Gaziantep Kalesi, Kale Duvarı ve genel bilgiler. Burada hangisine ne kadar slide koyarsanız ilk önce onlar bitecek, daha sonra sırasındaki şey gelecek. Yani şunu kastediyorum. Gaziantep Kalesi ile alakalı şu slide'da ben anlatımlarımı yapıyorum. Buraya ben hatta şunun ismini değiştireyim, yanlış olmasın. Gaziantep'le ilgili Gaziantep diyelim. Gaziantep ve çevresi diyelim. Buraya bir slide daha oluşturmak istiyorum. Çevre illerden bahsediyorum mesela. Ve burada çevre illerden bahsettiğim bir slaytım daha var. İlk önce Gaziantep, daha sonra çevre iller ve daha sonra Gaziantep Kalesi'ne geliyorum. Yani bu Gaziantep slaytıma, Gaziantep ve çevresiyle alakalı istediğim kadar ben burada anlatımıma devam edebilirim. Ne zaman ki Gaziantep Kalesi detayına inmek istersem o son slayttan sonra oraya geçecektir. Yani birinci slaytım, ikinci slaytım, üçüncü slaytım, dördüncü bu şekilde devam edecek ve o bittikten sonra bir alt başlığa inecek ve ondaki slaytları devam edecek. O slaytlar bittikten sonra bir alt başlığa gelecek ve ondaki slaytlar devam edecek. Bu şekilde çalışan bir sistem var. Şimdi bu sistem anlatımla alakalı şuna da yarıyor. Eğer siz bir kategorinin içerisinde veya bir iş yerinde, bir departmanın içerisinde çalışıyorsanız aslında bu işleri şöyle de yapabilirdiniz. Şurada isimleri değiştireceğim. Gaziantep, bunu şöyle diyelim. Fen İşleri Daire Başkanlığı, bunu da değiştiriyorum. Burası ise asfalt İşleri Şube Müdürlüğü. Şu ise yapılan işin kendisi. İşte yeniden adlandırıyorum da. Bu da Fevzi Çakmak Bulvarı projesi veya asfaltlama işi.
Şimdi bu o kadar elinizi kuvvetlendiren bir şey yapı ki, yani o organizasyonun kendi yapısını içerisinde de siz bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir şeyi anlatırken de bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada tarihleme işleri de buraya girebilirsiniz. Şunu demek istiyorum. Yani Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın altında Asfalt İşleri Şube Müdürlüğü'nün yapmış olduğu şurada Mart veya Nisan veya bugünün tarihi işi buraya yükleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu tarihli bu işi diğer ayrı sunumlarla da birleştirdiğiniz zaman sizin bir özet raporunuz da çıkmış oluyor. O en başta anlattığım şey. Ama bunları detaylı bir şekilde daha devam edeceğim.